Hey Kaptan Hook, bu senin sonun olacak.
Gökhan,
Efendim, e, efendim tanem. <laughs>
sen saatlerdir ne yapıyorsun burada?
Hiç, ben gördüğün gibi ba- banyo yapıyorum. Aa, bir de şey, e, bu hani banyoya dökülen toz var ya, köpük tozu, onun içinden eşantiyon bir e, savaş gemisi çıktı. Şansa bak. E, bir de yanında böyle bir helikopter var. E, bu devamlı ses çıkartıyor. E, eğlenceli bir şey. Bir de ufak bir işte uçak gibi bir şey çıktı. Bir şey daha vardı. Ben onu da şu anda, ha bu burada. O da helikopter. Onlarla biraz eğleniyordum.
Hı hı.
Aşkım sen de gelsene yanıma. Su çok güzel.
Gerçekten mi aşkım?
Hı hı.
Peki ben de oyuncaklarınla oynayabilir miyim?
Tabii ki oynayabilirsin. Tabii ki. Ben düşman kuvvetleri olurum bir tanem. Sen de diğer dost kuvvetleri olursun. Amerikan ve İngiliz kuvvetleri, yani müttefikler. Sen uçağı kullan, ben de gemiyle böyle.
Ya Gökhan! Ya biz içinde bulunduğumuz kuzular krizini hala atlatamamışken sen burada çocuk gibi oyun mu oynuyorsun?
Aşkım bu oyun ama öyle sıradan bir oyun değil yani, bu strateji oyunu. Hani çocukken oynadığımız Amiral Battı vardı ya, onun gibi bir şey. Hem oynuyorsun hem eğleniyorsun. Eğlenirken de seni düşündürüyor yani.
Gökhan! Gökhan bak gerçekten boşarım seni.
Tamam, ben oynamıyorum, tamam. Tamam bir tanem, dinliyorum seni.
Yeni bir kuzulardan ebediyen kurtulma planı yaptım hayatım.
Aşkım çok güzel. Aferin benim aşkıma. Aferin, tamam o zaman. O zaman sen şimdi o planı bana anlatırken bu oyuncaklarla beraber ben de o olayı canlandırayım. Ee, biz mesela bu gemi olmuş olalım. Bunlar da kuzular olmuş olsun ve biz bir yerde böyle...
Gökhan'cığım bak kırarım oyuncaklarını, gerçekten çok ağlarsın sonra.
A... Tamam, tamam aşkım.
Abiye kuzu evi satmalarına neden onay vermiyor? Annesi yüzünden. Peki o zaman bizim ne yapmamız gerekiyor? Abiye kuzuyu değil, Berin Hanım'ı ikna etmemiz gerekiyor. <laughs> Ya da korkutmamız gerekiyor.
Korkutmak derken?
Aşkım, Abiye kuzunun anasını e, yani annesini korkutacağız derken ne tür bir korkutma planından bahsediyorsun?
Geçen gün keşif için misafirliğe kuzulara gittiğimde Berrin Hanım'ın böyle feng shui, reiki, fal gibi enerji meselelerine kafayı taktığını gördüm.
Yani?
Yanisi belli ki böyle paranormal yani normal üstü şeylerden korkuyor.
Hmm. E, yine yani?
Ya hala anlamadın mı Gökhan? Yani kadını evde bir takım paranormal aktiviteler olduğuna inandıracağız. Böyle hortlaklar, cinler, hayaletler filan.
Ha yani. Ha.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.